Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Cumanız mübarek olsun inşallah. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Evet, bugün mübarek gün, şaban ayının ilk cuma günü arkadaşlar. İlk cuma günü olması hasebiyle bu cuma gününü çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Zikirlerle, namazlarla, dualarla geçirmek gerekiyor. Zaten Peygamber Efendimizin cuma günüyle ilgili de bir hadisi şerifi var. Cuma günü öyle bir saat vardır ki kim o saate denk getirerek dua ederse duası geri çevrilmez buyuruyorlar. Bundan dolayı cuma gününün her anını kabul olunacak bir dua saati olarak görmeliyiz. Ve cuma günü sürekli dua halinde olmalıyız arkadaşlar. Allah Teala'yı aklımızdan hiç çıkartmamak gerekiyor. Cuma müminlerin bayramıdır. Bundan dolayı zaten büyük bir öneme sahip cuma günü ve cuma gününde yapılan ibadetler, zikirler, dualar gerçekten Allah katında çok kıymetli, çok büyük değere sahip. Şaban ayı zaten biliyorsunuz mübarek bir ay. Peygamber Efendimizin kendisine has kıldığı, yani ibadet etmek için kendisi için benimsemiş olduğu bir ay. Şaban ayında yine mübarek geceler var. Şaban ayının on beşinci gecesi mesela Berat gecesi. Bu gece çok mübarek bir gece. yirmi yedinci gecesi yine mübarek gecelerden biri. yirmi yedinci günü oruçlu olunabilecek günlerden biri arkadaşlar. Şaban ayı içindeki cuma günleri ve Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşamlar çok mübarektir. Perşembe günü oruç günüydü. Şaban ayında çok büyük faziletler olan oruç vardı. İnşallah onu tutmuşsunuzdur arkadaşlar. Cuma günü ise yapılacak dualar, zikirler çok önemli. Bugün dualarınızı eksik etmeyin. Tüm ümmeti Muhammed'in üzerinden dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok coğrafyada, birçok ülkede sıkıntı içerisinde yaşayan din kardeşlerimiz var. Onları unutmayalım ve Cuma günü elinizden geldiğince bir lira bile olsa sadaka vermeye çalışın. Hem Şaban ayı olmasından dolayı sadakanın çok çok önemli bir yeri var. Hem de Cuma günü olmasından dolayı sadaka çok büyük önem arz ediyor. Şaban ayının ibadetleri, namazları, oruçları devam ediyor bir yandan. Bir yandan da dünkü videomda da bahsetmiş olduğum En önemli şey sadaka vermek arkadaşlar. Biraz sadaka üzerinde durmak istiyorum. Sadaka vermek her insanın yapabileceği bir iş değil. Gerçekten çok çok cömert olmak gerekiyor. Ve cuma günü özellikle sadaka vermenin fazileti hakkında size bazı açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Cuma günü sadaka vermek, sadaka vermenin sevabı hakkında bazı sözler var. Hadis-i şerifler de var. Cuma gününde sadaka vermenin diğer günlerde vermeye göre bir üstünlüğü vardır. Haftanın diğer günlerine bakarak bu günde verilen sadaka diğer aylara bakarak Ramazan'da verilen sadaka gibidir. Şeyhülislam İbn Teymiye'yi gözetledim. Cuma kılmak için evinden çıktığında evinde ekmek yahut başka bir şey ne bulursa yanına alır, yolda gizlice sadaka olarak verirdi. Kendisinden dinledim ve diyordu ki Allah-u Teala Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme münacattan önce sadaka vermemizi emrettiğine göre Allah'a münacattan önce sadaka vermek hem daha faziletli hem de fazilete daha layıktır. Yani Allah-u Teala'ya dua etmeden önce diyor sadaka verin diyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet de var. Allah-u Teala bana dua ederken namazla dua edin diyor. Yani namaz kılın, peşinden dua edin diye bir emir var. Kur'an-ı Kerim ayeti var. Yine sadaka verip mesela bir isteğiniz var arkadaşlar. Bunun kısa zamanda kabul olmasını istiyorsunuz. Öncesinde bir sadaka verin arkadaşlar. Bir yetimi sevindirin, fakiri doyurun ya da bir öğrenciye harçlık verin. Ondan sonra duanızı edin. Niyetinizi zaten Allah-u Teala biliyor. İnşallah o isteğiniz, dileğiniz gerçek olacaktır. Yani sadaka ile, namaz ile Allah-u Teala'ya yönelerek isteyin. Böylece her ne istiyorsanız eğer kısa zamanda inşallah cevabını alırsınız. Güzel cevaplar gelir, güzel sonuçlar gelir. Ahmet bin Zübeyir bin Harp, babası Ebu Hayseme Zübeyir bin Harp, İbn Abbas senediyle nakleder ki Ebu Hureyre ile Ka'b bir araya geldi. Ebu Hureyre, Cuma günü içinde öyle bir saat vardır ki bir Müslüman adam namaz kılarken o saate rast gelir. Allah Celle Celaluhu'ndan bir dilekte bulunursa muhakkak Allah o kulun isteğini yerine getirir. Cuma günü sadaka vermek ayrıca öneme sahip ve Cuma gününün sünnetleri de var arkadaşlar. Bunlardan da biraz bahsedelim. Cuma günü yıkanmak, gusül abdesti almak arkadaşlar çok çok büyük sevap, sünnet ve güzel koku sürünmek. Tabi bu parfüm değil de hani haçtan getirilen olsun bazı kokular var ya, hani bize maneviyatı hatırlatan kokular, bunları sürünmek sünnettir. Her Müslüman cuma günü yıkanmalı, misvaklanmalı ve güzel koku sürünmelidir. Kaynak Buhari. Misvak Dişleri temizleyen bir araç, bir alet o dönemde. E, bugün de misvak kullanmak tabii hem büyük bir şifa kaynağı diş ve diş etleri için, onun yeri ayrı arkadaşlar. Ama misvak kullanamıyorsunuz, bazıları mesela kullanamıyor. Diş macunu kullanın ya dişlerinizi temiz tutun sürekli. Çünkü ağız her açıdan çok önemli, hem sağlık açısından hem de temizlik açısından. Cuma günü tırnak kesmek sağlığa sebeptir. Peygamber Efendimiz Cuma günü tırnak kesmek şifaya sebeptir buyurmuşlardır. Cuma gününe perşembeden hazırlanmak sünnettir. Yani Cuma gecesi diyoruz ya, perşembeyi cumaya bağlayan gece. İbadetler, zikirler perşembe gecesinden, yani cuma gecesinden başlanabilir. Bu şekilde yapılırsa daha büyük sevap kazanırsınız arkadaşlar. Cuma günü gusletmek günahların affına vesiledir. Yani cuma namazından önce mutlaka gusül abdesti almaya çalışın fırsatınız varsa. Çünkü günahların affına vesiledir buyuruyor Efendimiz. Kaynak Taberani. Cuma günü sadaka vermek müstehaptır. Cuma günü çokça salatü selam okumak ve sadaka vermek müstehaptır. Bugün de fakirlere verilen sadaka kat kat fazlasıyla kabul edilir. Kaynak İmam-ı Gazali. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.